Mıyız? Merhaba değerli dostlar. Yıllardır Başakşehir'in kanayan iki tane yarası var. Özellikle hak sahipleri açısından. Bunlardan birisi 5. 4. etapta bulunan Piramit Çarşı. Daha önce birçok kez haberini yapmıştık. Yangın çıkmıştı. Hatta sabotaj mı diye başlık atmıştık. Bir diğeri de 2009 sel felaketinde hasara uğramış olan Vadi Center. Tabi birçok hak sahibi vardı. Kiptaş'la görüştüler. Anlaşan oldu, anlaşan olmadı. Bugün stüdyo konuklarımdan birisi Metin Suda. Vadi Center'da yeri var. Bir türlü çözüm bulamıyor. Gerek Kiptaş'la, gerek Başakşehir Belediyesi ile, gerekse de Büyükşehir'le. Diğer tarafta Tuncer Demirci Bey var. Özellikle yıllardır orada yaşanan sorunları takip ediyor. Gerek kamu kurumları nezdinde, gerek yargı nezdinde, gerekse de medya nezdinde takip ediyor. Ama bütün bu uğraşlarına rağmen ne yazık ki henüz sorunlarına çare çözüm bulmuş değiller. Bugün de stüdyo konuklarım oldular. Ben önce Tuncer Bey'e söz hakkı vereyim. Olay nedir, ne değildir biraz özetlesin. Sorumlusu, mesuliyeti kim? Olayı anlayalım. Tuncer Bey, öncelikle siz galiba yeriniz Piramit Çarşı'da. Daha önce yangında çıkmıştı. Biz konuyu çok yakinen takip ediyoruz, biliyoruz. Özellikle Başakşehir gazetemiz olması hasebiyle o bölgede etkiniz. Biraz olay bize özetler misiniz? Sizi mağdur eden kim? Ne talep ediyorsunuz? Ne yapılması gerekiyor?
Hüseyin Bey, öncelikle tarafsız ve ilkeli, vatandaş odaklı yapmış olduğunuz duyarlılıktan dolayı teşekkür ederiz bize bu fırsatı verdiğiniz için. Konu itibariyle Büyükşehir Belediyesi'ne güvenle Kiptaş'tan 2000 yılında noter huzurunda proje antetli ihale kitapçığıyla muammel bedel değişmez, sözleşmeniz değişmez ki muammel bedel tablosunda 31 dükkana göre bir Kiptaş'tan Piramit Çarşısı'ndan mülk edindik. Dolayısıyla zaman içerisinde buralarda gerek ortak alanlara el atmalarla mescidimiz Kiptaş'ın kendi tarafından Süleyman Genç tarafına verilmesi, asansörlerin iptal edilerek satılması, otoparktan bir kısım yerleri depo diye söz konusu çarşıdaki markete verilmesi. O dolayısıyla ilerleyen zamanlarda da kat mülkiyet tapularımızın verilmesi, el atmalarının önlenmesi davalarında sonuç 2013 yılında sizin de haberi yaptığınız duyarlılık göstererek çarşı komple yandı. Çok büyük ağır maddi hasar oldu. Gece yaşandığından dolayı bir can kaybı olmaması bizleri bir nebze üzüntümüze bu şey katmıştı, hafifletti. Söz konusu şu an çarşı Başakşehir Belediyesi'ne Mevlüt Uysal Başkanlığı tarafından 2011 yılında verilen ruhsat 24.02.2011 yılında verilen ruhsat 0088 sayılı ruhsat 2016 yılında İdare Mahkemesi, İstanbul 7 İdare Mahkemesi kararıyla hukuka ve mevzuata aykırı olduğundan yok hükmünde çıkmıştır. Bu süreç zarfında 2021 yılına gelinmiş. Maalesef Piramit Çarşısı'na ne bir yerindelik denetim yapmamıştır Başakşehir Belediyesi. Görevi, yetkiyi kötüye kullanmıştır. Burada kamu sağlığı ve kamu güvenliği aykırı. Hem malımızın değer kaybı hem de 46 tane dükkan. Bu 15 tane dükkan, sorarım, Kiptaş Büyükşehir'in iştiraki. 15 tane dükkan karından Büyükşehir ne almıştır? Bu sorunun cevabını Büyükşehir'e de bu konuda zaten...
Üstadım, özetlerin, sizin mağduriyetiniz ne? Dükkanlarınızı kullanamıyor musunuz? Başakşehir Belediyesi mi sorumlu, eski Kiptaş yöneticileri mi?
Eski Kiptaş yöneticisi Mevlüt Uysal'dan başlayıp şu an başkanı olan Yasin Kartoğlu kişiler sorumlu. Fakat şu an Büyükşehir 5216 sayılı yasanın 11. maddesi gereği konuya el atıp bir an önce çözüm sağlaması lazım. Büyükşehir Belediyesi'nin öncelikli vazifesi kamu sağlığı ve kamu güvenliği. Maddi kayıp olarak da kendisi adına yapacaktır. Bunu sorgulayacaktır. 31 dükkan olarak proje antetli sattın. Kiptaş Genel Müdürü'ne soracaktır şu an yetkili Ali Kurt Bey'e. Bu 15 tane dükkandan Büyükşehir'in kazancı ne oldu? Neden bu bölündü? Statik ve imar mevzuatlarına uygun mu bölünmüş? Şu an orada bir yangın mevzusu var. İtfaiye ile ilgili sorunlar var. Bu konuda sizin de medya olarak duyarlılığınızı duyarak biz Büyükşehir'e bu konuda dilekçemizi verdik. 22.02.2021 tarihinde.
Yakın sürede vermişsiniz.
Evet. Ondan önce de verdik. 2010 yılında Kadir Topbaş, rahmetli Kadir Topbaş zamanında da verdik. 37 755 sayıyla bütün somut deliller, bugüne kadar yaşanan olaylar ve Başakşehir Belediyesi'nin bu konuda öncelikle kamu sağlığı ve kamu güvenliğinde yerindelik denetimini yapmayarak görevde yetkiyi kötüye kullandığıyla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımıza da bu konuda gerekli edimlerini yapması için 5216 sayılı yasanın 11. maddesi gereği göreve çağırıyoruz. Millet varsa devlet var, devlet varsa millet var.
Şimdi Tuncer Bey, ben anlamadım. Özellikle şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu veya Kiptaş Genel Müdürü ne yapsın? Yani o dilekçe numarası, sayıları veriyorsunuz ama benim gibi izleyicilerim onu bilemez. Siz, özür dilerim, siz yıllardır içindesiniz. O sayıları, numaraları biliyorsunuz ama şu an dükkanınızın kirasını mı alamıyorsunuz? Tapunuz mu yok? Ruhsatınız mı yok? Yani o böyle mescidi ve ortak alanları dükkan yaptıklarından dolayı projeniz mi bozulmuş? Bunlar mı sorun? Onu soruyorum ben size.
Sorun devlete olan güvenin, kuruma olan güvenin sarsılmaması. Öncelikle vatandaş olarak Devlet önceliğimiz var. Millet olarak biz devletimizi en zor şartlarda her zaman için şey yapıyoruz. Devletimizin gerçek anlamda burada vatandaşın kamu sağlığına aykırı bir faaliyetlerde ilgili kurumlara olan güven kaybı var. Devlete ve millete karşı suç var. Burada bir kere ilk önce büyükşehir şuna bakacak. Ben burada Kiptaş'a bir iştirakime iş yapıyor. Bana büyükşehire zarar vermeyecek, davalarla muhatap etmeyecek. Dolayısıyla ilgili ilçe belediyesi de ruhsat veriyorsa, ruhsat verdiği ruhsata göre yerindelik denetimini yapacak, görevini suistimal etmeyecek. Önce vazife, maddi, az önce izah ettim konunun başında. Yangın çıktı, ağır maddi hasar oldu. Sevindiğimiz nokta can kaybı olmadı.
Olmadı, evet.
Can kaybının ülkemizde vatandaşlarımızın önem arz ettiği bir konu olması lazım. Bu nedenle otobanlar yapılıyor. Sayın Cumhurbaşkanı az sayıda trafik kazaları oldu diyor. Önceliği nedir? Devletin de kurumların da can güvenliği artı devleti zarara sokacak KDV yönünden ve gelir yönünden önemli. Bu arada ben de vatandaş olarak devletime güvenle, büyükşehire güvenle bir mülk almışım. Bana noter huzurunda satılan KDV'sini ödemişim, şeyini kat mülkiyeti tapusuyla tapumu veremiyor. Olay bu.
Şimdi olay o. Evet değerli dostlar, Tuncer Bey'i gördünüz. Bedelini ödeyerek, KDV'sini ödeyerek Büyükşehir'in iştiraki olan Kiptaş'ta 2000 yılında bir dükkan aldım. Ancak daha sonra yapılan eklemelerle vesairelerle proje aslından çıktığından dolayı sorunumuzu bir türlü çözemedik. Özellikle Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'nun, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ve Kiptaş Genel Müdürü'nün bu işe eğilip sorunu çözmesini istiyor. Biz de burada yetkililere bunu iletiyoruz. Şimdi evet, ikincisi de daha önce birçok iş yeri vardı, marketler vardı. Vadi Center hemen 5. etapla 4. etapın kesiştiği vadinin içinde yıllardır boş, atıl bir şekilde duruyor. Orada da iş yeri sahibi olan Metin Suda Bey yanımızda. O da bayağı dosyasıyla gelmiş. Kabarık bir dosyası var. Haklarımız verilmiyor. 5-6 tane iş yeri sahibi anlaşamadık. Sorunlarımız var, sıkıntılarımız var. Mikrofonu şimdi Metin Bey'e veriyorum. O da olayını özetlesin, yetkililere burada duyuralım. Metin Bey, mikrofon size, buyurun efendim.
Öncelikle ilgi alakanıza teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi bizim sorunumuz da 2007 yılında Kiptaş'tan bu Vadi Center'da AVM'de mülk edindik. Fakat Edindikten sonra kısa bir süre sonra burada bazı gizli ayıplı işler ortaya çıkmaya başladı. 2009 yılında bir yönetim oluştu. Yönetim burayı kiralamaya hazırlandı. Bir takım girişimlerde bulundu. Fakat kurumsal firmalara geldiğinde bu otopark sizin değil dediler. Çünkü tapumuza işlenmemişti otoparkımız. Bu bizde şüphe yarattı. Bunu araştırdık. Dedikleri doğru. Daha sonra bir takım yine eksikler vardı. Buna nazaran 5-6 tane dükkan 2009 yılında açıldı. 2009 yılında sel baskınında, evet 2009 Eylül sel baskınında birinci bodrum, ikinci bodrum ve zemini sular altında kaldı. Dere yatağında olduğundan dolayı. Burada asıl büyük ayıplar ortaya çıkmaya başladı. Projesinin en üst katında olması gereken ısı merkezi, elektrik akım odamaları, makine dairesi projeye aykırı bir şekilde bodrum katlara indirilmiş. En üst katında da kaçak olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bir sosyal tesis yapılmış. Fakat sel baskınından sonra bu Büyükşehir'in tesisi apar topar terk etti. Ve diğer yerlerde kapandı birer bir. Zaten 5-6 yer açılmıştı. Hepsi kapandı. Ve 2009 yılından beri Kiptaş'ta biz yasal mücadele ediyoruz. Çok çeşitli defalarda dilekçeler verdik. Kiptaş'a, Büyükşehir'e, Valiliğe, Başakşehir Kaymakamlığı'na, Başakşehir Belediyesi'ne 2009, 2010, 2011 yıllarında bütün kurumlara ayıplı mal olduğunu, gizli ayıplı mal olduğunu, sel baskınında delilleriyle beraber girişimlerde bulunduk. Bir sonuç almadık. Dönemin Kiptaş Genel Müdürü İsmet Yıldırım Bey, gidin dava açın dediler bize. Ve ben de dava açtım. Ve dava 2013 yılında açtım.
2011'de mi açtın efendim? 2013'te evet.
2011 yılında tespit ettirdim ayıpları, gizli ayıpları, otoparkın bize ait olmadığını. 2013 yılında dava açtım ve dava neticemizde davamızı kazandık.
Hangi mahkemede açtınız abi? Mahkemenin adını ve şey...
Bakırköy 2. Asliye Hukuk Mahkemesi ve
Ayıplı mal sattıklarından dolayı dava açtın.
tabii evet, ayıplı mal sattıklarından gizli ayıplı ve eksik iş. Otopark bizim tapularımıza işlenmedi.
Olması gereken
Tabii projesinde olması gözüken otoparkımız yok hükmünde.
tabii yapılan yargılamalarında belgeleri istedin. Dökün buldunuz.
Tabii. Bilirkişilerin raporlarıyla, 3 tane bilirkişi raporuyla bunlar tespit edildi ve mahkememizi kazandık. Şimdi geldiğimiz noktada da
2000 kaç yılında mahkeme Sonuçta efendim?
Mahkeme 2009 yılında, pardon 2019 yılında sonuçlandı. Yargıtay süreci bilmem ne uzadı. 2019 yılında sonuçlandı. Geldiğimiz noktada da yeni yönetimden Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Bey'den bir görüşme talep ediyoruz bu konuda. Belki konuya tam hakim değil, buraya bir çözüm üretilmesini istiyoruz. Zaten buradaki diğer maliklerin 54 tane dükkan var. Burada 5-6 kişi kaldık. Diğerinin hepsi Kiptaş anlaştı, paralarını verdi, çıktı.
Kiptaş anlaştı, paralarını verdi, çıktı onlar.
5-6 kişi kaldık. Bu 5-6 kişiyle de çözüm çok kolay. Fakat şey bulamıyoruz.
Muhatap.
Yani muhatap bulamıyoruz. Kiptaş Genel Müdürü Ali Kurt Bey'den randevu talep ettim. Bir türlü görüşemedik. Yardımcılarını havale etti. Onlarla görüştük ama bir çözüm üretmediler. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İmamoğlu'ndan randevu talep ettim. Tabii kendisine ulaştırılıyor mu bilmiyorum. Yoğunluk nedeniyle bir türlü
Büyükşehir çok küçük bir konu büyükşehir açısından. Çünkü netice itibariyle evet.
şöyle burası Başakşehir'in en değerli bir yerinde.
Evet.
Ve Büyükşehir'de ekonomik olarak zor durumda olduğundan dolayı Büyükşehir burayı ekonomiye kazandırabilir.
Evet.
Ülkemizdeki işsizlikte bir faydası olabilir.
Evet.
Katma değer sağlayabilir. Onun için Sayın Ekrem İmamoğlu Belediye Başkanımıza ulaşsak, konuyu bir izah etsek belki buraya bir çözüm üretirler. Hem bizim sorunlarımızı çözerler hem de burayı ekonomiye kazandırarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bir nebze de olsa fayda sağlar, destek sağlar. Çünkü, ve aynı zamanda burada da yanılmıyorsam 1,5 sene önce falan yine bir yangın çıktı burada.
Boş olduğu
Boş olduğu halde yangın çıktı. Neyse ki itfaiye hızlı müdahale etti, söndürdü. Ve burada tinerciler, baleciler, köpek dövüştürenler yani mesken edinmişler.
mesken edinmişler orayı.
Yani burası 2007 yılından bu tarafa atıl, çürümeye terk edilmiş, katma değeri çok yüksek bir yer. Daha
Peki Metin Bey, özellikle şu araya girmek istedim. 5-6 tane iş yeri sahibiyle anlaşmadılar. Siz bunlardan birisisiniz. Yani diyelim ki şu an Sayın Ekrem İmamoğlu veya Kiptaş Genel Müdürü Ali Kurt Bey sizi izliyor. Link göndereceğiz. Ne istiyorsunuz? Yani görüşmeden ziyade derdinizi söyleyin. Yani şu an karşınızda olsa ne isterdiniz? 10 lira mı istiyorsunuz? 5 lira mı istiyorsunuz? Daire mi istiyorsunuz? Onu söyleyin, belki burada çözüm bulunur. Çünkü insanlar yoğun.
Çok teşekkür ederim. Doğru bir noktaya değindiniz. Şimdi burada 2007 yılında verdiğimiz bir paranın değeriyle bölgedeki AVM'de orada o zaman daha çok yapılmamıştı AVM'ler, çok değerli bir paraydı o zaman. En azından o günkü döviz kurundan paramızın karşılığını istiyoruz. Bir de bir miktarda kira kayıpları, yani orada emsal Başak Center dükkanlar vardı. Ben aynı tarihte orada alacağım dükkanın o zaman 4000 lira kirası vardı 2007 yılında ve o zamandan bu zamana kira alıyorlar. Şu anda da oradaki dükkanların fiyatı 5-6 milyon.
TL. Yani bunlar göz önünde bulundurarak bizleri de mağdur etmeden bir çözüm üretilmesini istiyoruz.
Hem döviz bazında verdiğiniz parayı bir de 10 yıldır kira kaybı talebiniz var.
Bir kira kaybımızdan evet talebimiz var. Bu da neden? Yani bunun sorumlusu Kiptaş.
Evet.
Çünkü gizli ayıplı işler ve eksik işler yaptığından dolayı tabii ondan dolayı yaşıyoruz.
Bu mağduriyeti bundan dolayı yaşıyor.
Burada bizim bir eksiğimiz, bir edinimizi yerine getirmediğimiz bir durum yok. Biz bütün edinimizi yerine getirmişiz, KDV'mizi ödemişiz, paramızı ödemişiz. Ama Kiptaş'ın
Devlet kurumundan aldık diye rahatız.
tabii bir Büyükşehir Belediyesi'ne güvenerek, Kiptaş onun iştirak olduğundan dolayı rahatız. Kaldı ki sıradan bir müteahhitle böyle bir sorun yaşasaydık çoktan çözmüştük bu işi. Yani burada bir ticaret mantığı var.
İki kişi karşı görüşerek 3 aşağı 5 yukarı anlaşılır.
Kesinlikle çoktan biz kaldı ki 2009 yılından beri geçmiş dönemde İsmet Yıldırım yönetimine al kardeşim mal ayıplı mal, malınızı alın paramızı verin diye dilekçeler verdik.
2000 kaç yıl?
2009 yılından itibaren, yani sel baskından itibaren biz çeşitli defalarda.
Peki Metin Bey, öbür anlaşan kişiler şimdi diyebilirler muhtemelen ya biz bakın 54 kişinin işte 48 kişisiyle anlaşmışız. 6 kişi menfaat peşinde. İşte hem dolar bazında istiyorlar hem kira kaybı istiyorlar. Onlar anlaşılmaz insanlar diyecekler, ben eminim. Çünkü diyebilirim biz
Teşekkür ederim.
Bu sorunuza cevap
48 kişiyle anlaşmışız.
Tuncer Bey bir dakika.
verin.
Onlar anlaşamadı, onlar böyle daha çok menfaat peşinde diyecekler. Ne diyorsunuz?
Peki Hüseyin Bey, çok teşekkür ederim. Güzel bir soru.
Ben şeytan avukatlığını yaptım. Çünkü başta
Şimdi sorun şu. Şimdi ülkemizdeki adalet sorununda sıkıntılar var. Halk nezdinde, bizim nezdimizde. Ama buna nazaran duyarlı hakimlerimiz, duyarlı savcılarımız, duyarlı adalet yargı mensuplarımız da var. Ben onlara teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Şimdi o zaman biz toplu hareket edecektik arkadaşlarla. Fakat yargıya güvenmedikleri için biz uğraşmayayım dediler.
param alayım gideyim, uğraşmayayım dedi.
Bir de
Yarısı da zaten Vadi Turizm inşaatı kendilerinin yerin yarısı Vadi Turizm.
Ha.
şimdi yargıya güvenmedikleri için arkadaşlarımız bu işe şey yapmadılar. Ben de bu haksızlığı kabul edemediğim için yargıya başvurdum.
Tamam, yargı sizi haklı bulmuş.
Evet, yargı neticesinde
Yargı özellikle ne diyor orada? Hakkının verilmesini mi istiyor?
şimdi şöyle, ben değer kaybı ve kira kaybı diye bir dava açmıştım ve bu davayı kazandım.
Ne istiyor yani? Özet. Tamam.
Bilirkişi raporlarıyla tescil edildi. Sorumlunun Kiptaş olduğu ayıplı mal.
Rakam belirtmiş mi orada? Onu verseler tamam mı sizin için? Yani mahkeme kararı getirseler.
Hayır, öyle değil.
Dönemsel.
Şimdi benim açtığım şey dönemsel verdi. Kira mesela 2010 yılıyla 2013 yılları arasında kira kaybı mahkemenin açıldığı tarihe kadar verdi. Fakat ben şu anda tekrar
Onun güncelleme metodu var efendim. Şu an der ki yargı faizi nedir? O oranı, o güncellense mesela mahkeme kararı.
şöyle, şimdi bir anlaşma yoluna gidemezsek ben şimdi tekrar kira kayıpları ile ilgili tekrar dava açacağım.
Kabulünüz mü?
O zamandan bu zamana 2013 yılından 2019 yılına Dava sonuçlanan tarihe kadar tekrar kira kaybı davası açacağım.
Aradaki farklara.
Ama asıl derdim bu değil benim. Asıl derdim kökten çözülmesi benim meselemin. Fakat buranın İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu kadar zorluk çekerken, ekonomik zorluk çekerken, ülkemiz bu kadar ekonomik zorluk çekerken buranın
Kamu olması doğru değil diyorsunuz.
istihdam edilmesi lazım. Burada yani 300-500 kişi çalışabilir. Dolaylı olarak 1000 kişiye ekmek kapısı olabilir.
Yıkılıp yapılması mı aynı şey?
Hayır, hayır, aynı şekilde. Ha, daha sonra fakat burada daha sonra Başakşehir ve Büyükşehir Belediyesi o vadi bandında çok geniş bir kanalizasyon çalışması yaptı daha sonra.
Şu an artık sel olmaz diyorsun.
Temennimiz o. Yani çok büyük bir çalışma yaptı 2016 yıllarında yanılmıyorsam. Nispeten o sorunu yani dere yatağı, sel basma konusunu önlemiş olabilirler. Fakat içerideki şeyler, proje aykırılıklar devam ediyor. Yani çalışır vaziyete getirmediler hiçbir zaman. Yani burası 2007 yılından beri atıl vaziyette duruyor. Hem burada biz kendi mağduriyetimizin demin açıkladığım üzere döviz bazında ve biraz kira kayıplarımızı da koyarak bize verilmesi. Ha, Büyükşehir Belediyesi'miz ekonomik olarak zor durumda, bunu para olarak da talep etmiyoruz biz. Karşılığında mal da olabilir diyoruz.
Büyükşehir'in yaptığı Kiptaş'ın konutlarında gösteride anlaşılıyor.
Tabii Kiptaş'ın yaptığı konutta tabii anlaşabiliriz. Anlaşmayacak bir konumuz yok. Fakat konuya duyarlı kimseyi bulamıyoruz. Asıl sorunumuz burada.
Muhatap yok. Eski yönetim kaybetmiş gitmiş.
Muhataptı. Şimdi eski yönetimden de yoktu. Eski yönetimden de yoktu. Zaten olsaydı biz 2009 yılından itibaren İsmet Yıldırım yönetimine kardeşim bu mal ayıplı mal. Bu mal proje hataları yapmışsınız. Paramızı verin, malınızı alın. O yıllarda bize o paramızı verselerdi biz razı olacaktık. Fakat
Metin Bey, özür dilerim. Anlaşan kişiler zarar mı etti, kar mı etti, siz mi zarar ettiniz? Yani keşke ben de anlaşsaydım dediniz oluyor mu? Çünkü dolar 3 sene önce 3 liraydı, şimdi 7 lira.
şimdi nereden baktığımıza bağlı.
Yani belki alsanız yine kar olacaktınız.
Şimdi nereden baktığımıza bağlı Hüseyin Bey. Demin yayın öncesi konuşurken şimdi ben 2007 yılında o parayla Arnavutköy'de, Çatalca'da bir arazi alsaydım şimdi belki 10 milyonu geçmişti benim o param.
Her tarafta zarar var yani. Opsiyonu yok dediniz.
Tabii o kim nasıl bir yatırım yaptığına bağlı. O kişilerin kendi şeyi, ona giremeyiz yani. Ama benim buradaki kaygım yani bir vatandaş olarak burası bir büyükşehir kurumu, aynı zamanda bir devlet kurumu sayılır. Yani biz niye mağdur ediliyoruz? Vatandaş niye mağdur ediliyor? Vatandaşın sesi niye duyulmuyor?
Bizi alın karşınıza konuşun. 3 aşağı 5 yukarı anlaşalım, bu sorun çözülsün. Vadi Center'da büyük şehrin nezdinde ekonomi kazanırız.
Evet, aynen istediğimiz o.
Orada çok güzel bir hastane olabilir, üniversitenin bir bölümü olabilir, ihtiyaç,
Her şey olabilir. Yani şimdi Sayın Ekrem Başkanımızdan randevu talebimizin özünde bu yatıyor. Belki konuya tam olarak hakim değil, yüzeysel hakimdir. Konuyu tam hakim olsa böyle bir yere atıl bırakacağını ben düşünmüyorum. Aynı zamanda büyükşehirin kendi kirada olduğu yerler var. En azından büyükşehir değerlendirir. Gider masraflarını azaltır. Yani burası her türlü değerlenmesi lazım. Başka bir konu da şimdi mevcut Kiptaş yönetimi, önceki yönetim İsmet Yıldırım yönetim ekibi döneminde suç duyurusunda bulunması gerekiyor. Burada bir kamu zararı var ve mahkeme kanalıyla tespit edilmiş. Bu suç duyurusunda bulunmazlarsa yarın bir gün bunlar da kanun karşısında sorumlular. Bulunmadıklarından dolayı. Evet, bulunmadıklarından dolayı aynı suçu bunlar da işlemiş olacaklardır. Yöneticilerden ricam bu konuya duyarsız kalmamaları. Biz çözülmesinden yanayız. Buranın ekonomiye kazandırılmasından yanayız. Yani 5-6 kişinin sorunu nedir ki çözemeyecek Büyükşehir Belediyesi, Kiptaş gibi bir kuruluş. Fakat 2 yıl oldu bu arkadaşlar da, yaklaşık Mart'ta 2 yıl olacak. Göreve gel. Haziran 1,5 diyelim, 1,5 diyelim. 1,5 yıldır ne hikmetse Sayın Genel Müdür'den, Ali Kurt Bey'den bir randevu alamıyoruz. Yani yöneticilerimiz halka bu kadar mı uzaklar?
Ama ben şimdi Ali Bey'e sesleneyim.
Ben ilgi alakanıza çok teşekkür ediyorum. Sizin gibi duyarlı yayıncıların ülkemize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, burada Kiptaş Müdürü Ali Kurt Bey'in sorumluluğu çok büyük. Evet, her ne kadar bu problemler, sıkıntılar onların döneminde yaşanmamış olsa da kamuda süreklilik esas. Dolayısıyla önceki yönetimin yaptığı hatalardan dolayı suç duyurusunda bulunmaları gerekiyor. Çünkü Metin Bey mahkeme kararlarını ibraz etti, onları gördük. Mahkeme orada yanlışlar yapıldığını, hak sahiplerin kayba uğradığını tespit etmiş bilirkişiyle. Tabii Ekrem Başkan'ın eminim yani bundan haberi mutlaka yoktur. Çünkü olsa daha tüccarlık yapmış bir insan, her şey yapmış, buna bir çözüm bulurdu. Ben de orada oturdum yıllarca yanı başında. Gerçekten güzel bir yer ama atıl olarak duruyor. Metin Bey diyor ki hem bizim mağduriyetimiz giderilsin, hem büyükşehir birçok yerde kiracı, 5-6 kişi kalmış. Bizimle anlaştığı anda komple hak sahibi kendisi olacak. Ya büyükşehirin bazı kısımlarını oraya getirir veyahut bir hastaneye verir. Her kişi değerlendirebilir yeri diyor. Özellikle bu haksızlığın bir an önce giderilmesini biz de istiyoruz. Takipçisiyiz. Zaten gazetemizde de haber portalımızda da haber yapacağız. İlgilere linklerini atacağız. Umarım ki bu olay çözülür. Kalan 6-7 hak sahibi de daha çok mağdur edilmeden anlaşılır. Ben hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Böyle bir katma değer olan yer tinercilere, balicilere terk edilmemeli, topluma kazandırılmalı.
Büyükşehir'in, kamunun
Evet, yani amaç bu. Öncelikli amaçları zaten kamu yararına iş yapmak. Orası niye tinercilere, balicilere, usulsüz köpek dövüşçülerine terk edilecek bir yer değil ki?
Mevzu anlaşıldı.
Binlerce insanın içerisinde olan bir AVM'den bahsediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.